Sen şimdi görürsün bebek asker. Şşt, pişt, şşt, şşt, pişt. Of ya neye uyuyor o ses de ne öyle? Gaylo yaptan ses geliyor. Kim var orada? Kimsin aslanım? Kimsin anneciğim ne oluyor anneciğim anne? <laughs> Arkadaşlar ödü koptu. Ama bekleyin daha bitmedi. Bugün bebek asker korkudan altını yapacak. Sizce onu nasıl korkutmalıyız? Herkes fikrini hemen şimdi yoruma yazsın. Ve videoyu beğenip abone olmayı da sakın unutmayın. Tüm bu saydıklarımı 3 saniye içinde yapanlar yoruma ben yaptım yazsın ve bizden bir kalp kazansın. Hadi bakalım harika planlarımız var. Bittin sen bebek asker, hemen şunu şöyle kırayım. Hop şunu da şöyle kırayım, tamamdır hadi bakalım. Oyamaz anneciğim babacığım neredesiniz, size söylüyorum neredesiniz? Oyamaz hemen buradan çıkmayayım anneciğim çok korkuyorum anne hemen çık. Anneciğim oyamaz anne nereden çıktın anne? Anne neye uyan bir uykudan uyandık başımıza gelmeye kaymadı. Neyse hey ayda gitmişti. Hayalet ayda oyda mısın? Oyda mısın? Hı, yok evet galiba gitmiş. Of ya ayda beni korkutmayın cezasını soyacağım sana. Annem nerede ya? Yemek hazırladı mı acaba? Karnım çok ama çok aç. Acaba dolapta falan bir şey yok mu? Tezgahta da bir şey yok. Hı, bu ne yan? Selamlar oğlum. Anne kafayı yedim ben anneciğim ne oluyor anne? Oha bebek asker çok korktu. Üzgünüm oğlum, bugün seni şakalamamız lazım.
Anneciğim oyamaz anne.
O fırındaki sadece bir maketti. Çok üzgünüm ama her şey daha yeni başlıyor. Oyamaz polis amcalay, babamla konuşmam lazım. Babam nerede söyleyeyim bana, onunla konuşmam lazım.
Sakin ol bebek asker. Baban odanda.
Tamam dayı çok teşekkür ederim. Oyamaz babacım neredesin neredesin, sana sesleniyorum babacım, burada mısın oyamaz babacım? Çok kötü şeyler öyle çok kötü şeyler. Bebek asker burada ne işin var, iyi misin? Neler oluyor anlat çabuk, hiçbir şey anlamadım. İlk önce Ayda'yı gördüm. Doyamın içinden çıkıp beni korkuttu. Şaka değil sandım. Ondan sonra bir baktım. Annemin kafası fırının içinde. Çok korktum. Ne olsun yardım et ne olsun. Yeter bu kadar taramalı tüfek gibi başımı şişirdin. Ne? Ama babacım ne diyorsun sen? Çok korktum. Anneme bir şey olmuş olabilir. Ne olsun benim dediklerimi ciddiye ay. Oo, bu kadar yeter, beni çok sinirlendirdin. Dayanamıyorum artık, dayanamıyorum. Görürsün sen bebek askeri. Aa, işte buradayım. Anneciğim oyamadı, babam hoytya koydu, hoytya koydu. Anneciğim yardım et anneciğim. Arkadaşlar bunu gördünüz mü? Bebek asker çok korktu. Ama merak etmeyin siz korkmayın. Bu boynuzlar sadece takma boynuz. Bebek asker çok yaramazlık yaptığı için böyle bir ceza verelim dedik. Umarım daha fazla korkmaz. Hadi bakalım. Of ya kafayı yemek üzereyim. Gerçekten çok korkuyorum.
Bebek asker buraya gel.
He?
Bir ses mi geldi? Fakir amcaların evden geldi. Beni çağırıyor, gidip bir bakayım. Hemen şeyi fakir amcaya anlatayım. Hadi bakayım, geldim fakir amca, geldim. Evet, beni mi çağırdınız? Afiyet olsun, yemek mi yiyorsunuz?
Bebek asker hoş geldin de biz çağırmamıştık seni.
Evet bebek asker, ne oluyor böyle? Ama nasıl oluyor? Kapının önündeyken sesinizi duydum. Öyle değil mi abi ablalar, siz de duymadınız mı? Ya bugünden beri Ayda beni çok kötü korkuttu. Annem de korkuttu, babam da bir şey oluyor fakir amca.
Ne? Ya dediklerinden hiçbir şey anlamadım. Arda yukarıda odasında bebek asker.
Evet, bugün hiç dışarıya çıkmadı. Ne? Ama nasıl oluyor? O zaman ben gidip ona en iyisi bir bakayım. Ama bir ablalar siz de gördünüz, beni o korkutmuştu. Dolabın içinden çıktı. Ondan sonra da kapının içinden çıktı. Ayda orada mısın? Buraya gel bebek asker. Tamam dayı, geliyorum. Bir şey söyleyeceğim abi ablalar. İçimde biraz kötü bir his var ya. Geliyorum, merhabalar. <laughs> Anneciğim o ne? Anneciğim o uyumaz anne. O, korkuyorum, o neydi yani anneciğim? <laughs> Arkadaşlar bu zombi maskesini iyi ki almışım. Bebek askeri korkutmak çok eğlenceliymiş ya. Fakir amca, fakir amca, Ayda zombi oymuş. Size diyorum Ayda zombi oymuş. <laughs> Anneciğim o da ne öyle? Ama bu masada yemekler vardı. Şimdi de koyu kafalar var. Neye yoruyor? Galiba kafayı yemek üzereyim.
Bebek asker.
Ne oldu? O ses de neydi öyle? Siz de duydunuz mu? Kim var orada? Burada mı? Hayır, yoksa burada mı? Neredesin? Neredesin?
Sesime gel.
Yok ya, ben iyice kafayı üşütmeye başladım. Neye oluyor burada böyle? Sese doğru gidiyorum ama korkuyorum bir yandan da. Oyamaz. Kim var orada? Kim var orada size? Bu yeşil ayaklar da ne böyle? Bakayım. Bir parça et ister misin? Anneciğim oyamaz. Neredesin anneciğim, yardım et bana, oyamaz. Altıma yaptım. Nereden çıkacağım ya ben bunu? Anneciğim oyamaz. İnanamıyorum ya, gerçekten çok ama çok korktu. Bebek asker artık kesinlikle yaramazlık falan yapmayacaktır. Artık kimseye güvenim kalmadı. En iyisi ormanda yaşamak. Artık yeni evim bu orman olacak. Evet maalesef üzgünüm. Oyamaz, çok ama çok korkuyorum. Uyan hayal mi görüyorum, ne oluyor hiçbir şey anlamadım ya. Her şey çok korkunç, çok korkutuyorlar beni.
Bebek asker.
Oyamaz, o ses de neydi öyle? Rüzgar abi, senin burada ne işin var?
Merak etme, ben sana inanıyorum. Herkes ama herkes sana tuzak kuruyor. Ama ben senin yanındayım.
Ne, bu doğru mu? Çok teşekkür ederim, seni çok seviyorum, çok seviyorum.
Evet, seni tehlikelere karşı uyaracağım. Çabuk arkana bak. Arkanda bir tehlike var.
Ne tehlikesi? Nerede? Nerede bu, nerede? Bu yine bir şey yok. Yanlış mı gördün acaba? Neyse sen yanımda duy da ben korkmam yani.
Yüzge abi. Yüzge abi. Neredesin? Oyamaz, sen de mi beni terk ettin? Oyamaz, yoksa o da mı kandıydı beni? Yok yok, kandıymamıştı, yok. Yüzge abi buradayda mısın? Neredesin? Kimler beni korkutuyordu? Çabuk söyle, onları mahvedeceğim. Neredesin? Anneciğim oyamaz anne. Ormanda bile hayat yok, yardım edin imdat.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Ben de onu kandırdım. O bunu çoktan hak etti. Bu sıra çok yaramazlık yapıyordu. Şimdi dersini aldı ama çok komikti.
Oyamaz, çok ama çok yoruldum. Ne yapacağım ben şimdi? Oyamaz.
Bebek asker.
He? Zengin amca sen misin? Ne olursun bana yardım et. Rüzgar da beni korkuttu. Tek umudum sen kaydın. Ne olursun yardım et.
Sana kimse yardım etmeyecek bebek asker. Her şey buraya kadar.
Ne? Nasıl yani, ne diyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum.
O zaman şöyle anlatayım. Hop, elveda sana.
Ya Noy anneciğim, şuna bakar mısınız? Tuzak kapısı yayın altında. Üzgünüm zengin amca. Tuzağın işe yaramadı. Bir adım daha yan tarafta olsaydım tuzağın içine düşerdim ama düşmedim. Sersem zengin amca, sersem zengin amca, nasıl da beni tuzağa düşüremedin, son anda kurtuldum. Hem de bir adım ya. Tuzağınız işe yaramadı. Anneciğim oyamaz.
Yanılıyorsun bebek asker, güle güle.
Ah hayır. İmdat, yanıyorum, imdat imdat.
Elveda bebek asker.
Oyamaz, yardım edin imdat, yardım edin imdat. Bir dakika. Bana bir şey olmuyor ki ya. Evet şuna bakar mısınız? Hiçbir şey olmuyor, canım da gitmiyor. Ya bu sahte yavmuş. Evet kandırdılar beni. Demek ki tüm bunlar şakaymış. Fakir her şey yolunda mı fakir? Sana söylüyorum, bebek asker aşağıda mı?
Evet Kerem komser, plan işe yaradı.
Yaşasın.
Her şey yolunda mı bebek asker, iyi mi, iyi mi? Fakir amca, bebek asker iyi mi? Her şey yolunda mı?
Evet Rüzgar, planımız işe yaradı. Bebek asker çok korktu. Hele sonuncusunda neredeyse altını yapıyordu.
Koş Arda koş, çabuk bir an önce yetişelim, koş. Her şey yolunda mı? Bebek asker iyi mi, iyi mi? Merak etme Aslı, her şey yolunda, bebek asker de iyi. Oh be, bayağı korkuttuk bugün onu ama galiba bir daha yaramazlık falan yapmaz. Bence de yani, bundan sonra cesaret bile edemez. Uyan, hemen çıkmam lazım buradan, bir an önce çıkmam lazım. Sahte yavruyan bu, hiçbir şeyle yaramıyor. Hemen şöyle çıkayım, hop az kaydı az kaydı. Evet bakayım. Hı? Herkes burada. Oyamaz, yoksa beni yine mi korkutacaksınız? Yapmayın lütfen.
Hayır sersem, tüm bunların hepsi bir şakaydı. Sen yaramazlık yaptığın için sana bir ceza vermek istedik.
Evet, bundan sonra bizi zor duruma düşürecek yaramazlıklar yapma. Bir dakika, gerçekten mi? Bunlar gerçek değil miydi? Hepsi şakaydı öyle mi? Tüm bunları siz mi planladınız?
Evet, hepsini biz planladık.
Ne düşünüyorsun? Çok korktun mu? Uyan siz psikopatsınız anneciğim, bunlar psikopat, böyle şaka mı yapılır anne?
Arkadaşlar galiba bu sefer <laughs> harbiden kafayı yedi ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Umarım biraz akıllanmıştır. Umarım siz de videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok çok seviyoruz Minecraft Fatih ailesi. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Ve hoşça kalın, güle güle.